Selam dostum, ben de seni arıyordum. Oy, o ne?
Sanki ona aitmiş gibi. Durma.
Bir prototip mi?
Bir alamet. Muhtemelen de bir prototip.
Daha yakından baksan iyi olur Umut.
Niye ben?
Ha, bu kötü bir kehanetin ana karakteri olma işinin bir parçası. <laughs> Ha, diyebilirim.
Bu yerle bir olan anıta bakmanın bana neşe vereceğini düşünmüştüm. Lakin sadece yersiz bir açlık hissediyorum. Sebebi kutu olmalı. Bu heyecan verici. Aynı zamanda çılgınca, kaotik ve kontrolsüz. Zırhımı yeterli düzeyde geliştirmeden kutuyu yeniden kullanmak akılsızlık olurdu. Çok beklemem gerekmeyecek. Çalışmalarım neredeyse tamamlandı. Her şey hayalimdeki kusursuzluğa erişince bir daha asla yenilmeyeceğim.